Değerli arkadaşlar, Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın başkanlığında M K Y K toplantımızı ve M Y K toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Toplantımızın ağırlıklı gündem maddesi malum olduğu üzere Ukrayna'ya Rusya'nın yaptığı saldırı çerçevesinde gerçekleşiyor. Maalesef bütün bu çabalara rağmen kriz kademe kademe yükseldi ve netice olarak da bugünkü saldırı durumu ortaya çıktı. Gelinen nokta tabii gerek İkinci Dünya Savaşı sonrasında gerek Soğuk Savaş sonrasında Batı İttifakı ile Rusya arasındaki en gergin durum diyebiliriz. Ee, İkinci Dünya Savaşı, Soğuk Savaş dönemlerinde, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş dönemlerinde pek çok gerginlik söz konusu oldu. Ama bu gerginliklerin hiçbiri bu aşamaya ulaşmamıştı. Tabii bunun Batı Rusya ilişkileri açısından jeopolitik sonuçları, ekonomik sonuçları, bundan sonraki dünya düzeni açısından da güçlü sonuçları olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız bu gelişmelerin, tansiyonun yükseldiği ilk andan itibaren hem gerginliğin azaltılması için hem barışın korunması için yoğun bir çaba sarf etti. Hem Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Zelenski ile hem Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin'le, NATO içerisindeki müttefiklerimizden çeşitli devlet başkanları ve hükümet başkanlarıyla yoğun bir şekilde bu görüşmeleri sürdürdü. Görüşmelerin odak noktası tabii ki diplomasi yoluyla Minsk anlaşmaları çerçevesinde bu krizin çözülmesiydi. Aslında Ukrayna tarafıyla ve Rusya tarafıyla en doğrudan konuşabilen devlet başkanı olarak Cumhurbaşkanımızın bu çabaları hem Ukrayna tarafından hem Rusya tarafından olumlu karşılandı. Ve Cumhurbaşkanımız e, olayın başından itibaren Türkiye'nin üzerine düşeni yapacağını, bir ev sahipliği gerçekleştirebileceğimizi ve bunun barış yoluyla çözümü için katkıda bulunabileceğimizi ifade etti. Fakat gelinen noktada çatışma başlamış durumda. Dün Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Putin'le kapsamlı bir görüşmesi oldu. Nitekim bu görüşlerini açık bir şekilde ifade etti. Sayın Putin de kendileri açısından, kendi bakış açısından olayın çeşitli safahatını Sayın Cumhurbaşkanımızla paylaştı. Bugün itibariyle uluslararası hukuku ağır biçimde ihlal eden ve çok vahim sonuçları olabilecek bir tablo ortaya çıktı.
Tabii ki bu işgali tümüyle reddediyoruz. Haksız ve hukuksuz bir eylemdir. Haksız ve hukuksuz bir şekilde süreç yürütülmüştür ve bu sonuç ortaya çıkmıştır. İlk baştan itibaren Ukrayna'nın toprak bütünlüğünden yana olduğumuzu, Ukrayna'nın siyasi birliğini ve toprak bütünlüğünü ilkelerimiz gereği güçlü bir şekilde savunacağımızı ifade ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın şu iki ifadesinin yan yana gelmesi önemlidir. Beraberce ele alınmasında fayda vardır. Birincisi, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve siyasi birliğini güçlü bir şekilde e, savunuyoruz. İkincisi de burada Ukrayna'dan ve Rusya'dan e, vazgeçmek istemeyiz, ikisinden de vazgeçmeyiz demişti Afrika dönüşü yaptığı açıklamada. Aslında burada bir prensip çerçevesinde e, hiç kimsenin bir saldırgan girişime yönelmemesiyle ilgili olarak açık ve net bir tavır ortaya koyulmuştu. Sonuç olarak da Ukrayna ve Rusya arasında bir tercih e, güdülmediği, ikisinden biri lehine bir herhangi bir şekilde diğerinin tansiyonunun yükseltilmesi gibi bir tutum içerisine girilmediği net bir şekilde ortaya koyulmuş oldu. Türkiye bu açıdan e, NATO ittifakı içindeki mükellefiyetlerini yerine getirmekle birlikte kendi coğrafi konumu, siyasi birikimi, Ukrayna ile olan ilişkileri ve Rusya ile olan ilişkileri çerçevesinde aslında özgün bir e, pozisyon üretmişti. E, toprak bütünlüğünün ve siyasi birliğinin korunması için de üstüne düşeni yapacağını söylemişti. Ama gelinen noktada e, bir haksız ve hukuksuz saldırganlık ortaya çıkmıştır. Kuşkusuz bu saldırganlık karşısında bu saldırganlığın sonuçlarını tümüyle reddettiğimizi ifade etmek istiyorum.